Eğitim Sen İzmir Şubeleri, Tabip Odası, İzmir Tabip Odası, İzmir Barosu ve Veli-DER ortaklığıyla bu açıklamayı yapıyoruz. Her kurum, her e, arkadaşımız kendi açısından durumu değerlendirecek ve olması gereken üzerine e, çok yakın zamanda okulların açılıp açılmayacağı, hangi koşullarda açılması gerektiği üzerine düşüncelerini sizinle paylaşacak. Ben şimdi e, sırasıyla kim başlamak ister? Sözü bırakayım.
Herhalde. Öncelikle vaka sayıları dün akşam itibariyle otuz bin lira yaklaşıyor giderek. Onun için e, maskelerimizi e, kullanmamızda fayda var. Kapalı alanda özellikle biliyorsunuz e, fiziksel mesafeye de uysak ciddi bir risk faktörü. E, arkadaşlar bildiğiniz gibi yaklaşık on altı aydır, on yedi aydır ülkede bir e, pandemi süreci yaşanıyor ve pandemi başladığı andan itibaren çok da iyi bir pandemi yönetimi görmüyoruz. Ve e, pandemi sürecinde etkili tedbirler almak, pandemiyle mücadele etmek yerine e, ilk yapılan şeylerden biri bildiğiniz gibi okulların kapatılması olmuştu. Hemen eğitime ara verildi. Ve ülkemizde şu anda okul öncesinden üniversite hayatına kadar yaklaşık yirmi dört milyon gencimiz, e, çocuğumuz e, bir buçuk senedir e, okullarından uzaktalar ve eğitim alamıyorlar. Türkiye bu süreçte okullarını e, en uzun süreli kapalı tutan e, ülkelerden bir tanesi. Ve e, hepinizin e, bilfiil canlı izlediği gibi A V M'ler açıkken okulları kapalı tutarak pandemiyle mücadele etmeye çalışan bir e, trajik, komik e, yaklaşımı da hep birlikte görmekteyiz. Her ne kadar bu süreçte işte uzaktan eğitimle bu açık kapatılıyor falan gibi bir algı yaratılmaya çalışılsa da biliyoruz ki e, ülkemizin büyük bir kesimindeki öğrenciler, hatta öğretmenler bu uzaktan eğitime e, ne yazık ki ulaşamadılar. Ve e, son açıklamalarda en az dört milyon çocuğun ve gencin e, ne uzaktan ne yüz yüze hiçbir şekilde eğitim alamadığını e, hep birlikte gördük. Şimdi Eylül iki bin yirmi birde bu eğitimin açılacağı, başlanacağı şeklinde bir açıklama yapılmıştı. Ee, bu meseleyi çok önemli buluyoruz. Yani bu artık bir e, ülke meselesidir. Yani bu eğitimin açılması meselesi ülke meselesidir ve bir an önce bir takım tedbirlerin e, alınmasıyla e, okullarda yüz yüze eğitime geçilmesi gerekiyor. Aksi takdirde e, hakikaten bu çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimi ciddi ölçüde aksayacak.
Fırsat eşitsizliğinin getirdiği e, bir takım kayıplar, e, sosyoekonomik gruplar arasındaki uçurumlar çok daha e, belirginleşecektir. Şimdi okulların kapanması bir salgında en son e, yapılması gereken şeylerden biridir. Ve belki de şu salgında ilk açmamız gereken yapı eğitimdir. Çünkü küresel salgın boyunca okullarını açık tutan e, ülkelerden elde ettiğimiz verilere baktığımız zaman okulların kapanmasının Covid salgınına e, herhangi bir etkisinin olmadığı, yani açık olmasının e, salgını artırmadığı, keza kapatıldığında da salgının hafiflemediği çok net bir şekilde artık e, gösterilmiştir. Dolayısıyla hani bu konuda ısrar etmenin e, bir anlamı yok. Şimdi biraz olaya e, gençler ve çocuklarda Covid e, hastalığı açısından bakacak olursak, çocuklar Covid hastalığından erişkinlere göre daha az etkileniyorlar. E, bulaşma, enfeksiyonun bulaşma riski çocuklarda daha düşük. Ve çocuklar da bu enfeksiyonu çok daha düşük oranda e, bulaştırıyorlar. Özellikle yirmi yaş altında erişkinlere göre e, hasta olma, e, bulaştan etkilenme oranı yarı yarıya düşük. Hele bu okul öncesi dönemde ise çok çok daha düşük. Ben şöyle bir örnek vereyim. Çocukların Covid hastalığı sırasında hasta olup da yaşamlarını kaybetme riski milyonda iki. Yani böyle bir risk e, konuşabiliriz ki bu ülkede o çocuğun trafik kazasında ölme ihtimalinden daha az. İkincisi, e, yapılan çalışmalar gösterdi ki e, eğitime devam eden çocuklarda enfeksiyonların genellikle okuldan değil, çalışmaya devam eden evdeki ebeveynlerden olduğu e, bulundu. Ve keza bu süreçte hasta olan öğretmenlerin de enfeksiyonu çocuklardan değil, diğer sosyal e, etkinliklerde ya da okul dışı bir takım e, ilişkilerinden, kişilerden bu enfeksiyonları aldığı ortaya kondu. Dolayısıyla eğitim hayatının devam etmesi öğretmenler için de e, hani enfeksiyonun daha artırıcı bir risk faktörü gibi e, düşünülmesi gereken bir durum değil. Ee, okullarda çocuklarla bir araya gelmek öğretmenler ya da diğer personel için bir ek risk aslında oluşturmuyor. Ee, bu e, varyant, şu andaki delta varyantı evet daha bulaşıcı bir enfeksiyon ama hani çocuklarda daha özellikli bir bulaş seyrettirmiyor. Yani toplumdaki diğer bireylerde şey neyse, bulaş neyse E, o, o bağlamda bir e, şey var.
Bunun dışında tabii bu bir buçuk yıl e, okulların kapalı olması, e, çocukların okuldan uzak olması sadece eğitim alamamaları değil, birçok yönden başka sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Örneğin bedensel bir takım rahatsızlıklara e, yakalandı çocuklar. Kaslarında erimeler, yağ dokuda artmalar, sonra psikolojik bir takım e, sıkıntılar ki bunları çok görüyoruz. Yani çocuk e, ergen psikiyatrisine bu yönde eğitime ara verilmesinin getirdiği sorunlarla başvurularda bir artma var. Aynı şekilde okul e, bir sosyal ortam. Yani çocuğu siz sosyal ortamından da koparıyorsunuz. Yani bir sosyal izolasyona da maruz bırakıyorsunuz. Ve eğitime ara verilen her yıl için çocukların I Q'larında yıllık bir ila beş puanlık bir e, düşme var. E, yani hem bedensel hem ruhsal hem sosyal açıdan e, eğitime götür yollamadığınız çocukları hem evde daha güvende tutamıyorsunuz hem de e, onları e, gerek eğitim gerekse sosyal hayatlarından geri bıraktırıyorsunuz. Şimdi bütün bu kanıtlar e, gerek Dünya Sağlık Örgütü, gerek UNICEF, gerek işte Dünya Pediatri Derneği birçok kuruluşun raporlarında da açıklandığı gibi pandemide aslında eğitimin mutlaka açılması gerektiği ve bir takım basit tedbirlerle bu eğitimin çok rahat sürdürülebileceği şeklinde. Ee, yarın bununla ilgili Türk Tabipler Birliği ayrıntılı bir rapor paylaşacak ama on dokuz Temmuz'da da hatırlarsınız gene e, kapsamlı bir rapor sunmuştu yapılması gerekenler konusunda. Ee, ben hani bu on dört sayfalık bir raporu burada tek tek anlatmak istemiyorum ama sorularınız olursa e, konuşabiliriz e, yapılması gerekenler konusunda. Çünkü bu konunun, bu toplantının asıl şeyi eğitimin bir hak olduğu. Yoksa hani yapılması gerekenleri tekrar e, konuşabiliriz. E, Yani sonuç itibariyle okulların kapatılması, eğitime ara verilmesi, pandemi mücadelesinde artık etkin bir yol olmadığı kanıtlanmış ee, ve bir an önce yüz yüze eğitime geçilmesi gerektiği konusunda dünyada bir fikir birliği oluşmuştur. Ve dün akşam Sayın e, Sağlık Bakanımızın açıklamalarını dinleyince e, hani sanki bu konuda bir e, o yönde irade alınacak havasını görmek bizleri sevindirdi. Ama pandemi sürecinde yaşadığımız e, geçmiş deneyimlerimiz Hani ne kadar güvenilebilir bu açıklamaları kuşkusunu da daima içimizde taşıyor, taşıyoruz. Ee, şunu da belirteyim. Aşılama tabii ki çok önemli. Toplum için çok önemli. Toplumsal bağışıklığın elde edilmesi pandemiden çıkıştaki temel unsur. Ama okulların açılması aşılama oranlarına e, bağlanmamalı. Yani aşılama oranımız yeterli değil, o halde okulları açmayalım gibi bir anlayış kesinlikle kabul edilmemeli, edilemez. Tabii ki aşılama yapılsın ama hani bunu bir tehdit ya da bunu bir şart gibi ileriye sürmek çok uygun bir yaklaşım olmayacaktır. Sonuç itibariyle bu bir buçuk yıllık süreçte e, gençlerimiz, çocuklarımız eğitimden uzak kaldılar. E, onlar için bir e, adeta e, kurban edildiler. Bu pandemi mücadelesinde bir şeyler yapıyormuş algısını yaratmak adına artık buna bir son verilmeli. Bu yanlıştan dönülmeli. E, eğitimin bir hak, bir e, gereklilik olduğu unutulmadan e, bir an önce okullarımız açılmalıdır diyorum. E, sözlerimi burada tamamlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Bugün bir kez daha gördük. Örneğin biz bile çocuklarla ilgili aşı talebimizi dillendiriyoruz ama çok da e, özellikle küçük çocuklar açısından sıkıntılı olmayacağı noktasında bir tespiti oldu e, Sayın Başkan'ın. Şimdi biz İzmir şubeleri olarak hazırladığımız kısa bir e, metni e, sizinle paylaşmak istiyorum. E, en temel ihtiyaçlar olan beslenme, barınma, sağlık ve eğitim toplumumuz açısından çözüm bekleyen sorun alanlarına dönüşmüştür. Eğitim hakkı pek çok uluslararası belgede diğer insan haklarının ön koşulu olarak yer almaktadır. Eğitimin temel bir insan hakkı olması, kamusal sorumluluğu, yani devletin herhangi bir ayrım gözetmeden herkese nitelikli eğitimi parasız olarak sunmasını ve eğitim için gerekli olan kaynakların devlet tarafından karşılanmasını gerektirmektedir. Ancak eğitime yeterli bütçe, bütçe ayrılmadığı da bilinen ve sıkça dile getirdiğimiz bir durumdur. Uzaktan eğitim uygulamaları hayata geçirildiğinde milyonlarca yurttaşımız ekonomik koşulları yeterli olmadığı için çocuklarına gerekli ortamları yaratamamıştır. Bilgisayar, tablet ve internet gibi olanakları oldukça sınırlı kalmış ve öğrencilerimizin ihtiyaçları karşılanamamıştır. Uzaktan eğitim öğrencilerimizin akranlarıyla sosyalleşerek öğrenmesinin, yeteneklerini topluluk içinde ilişkilenerek ve fark ederek gelişmesinin önünde çok büyük engele dönüşmüştür. Öğrencilerimiz öğretmenlerinin yol göstericiliğinden mahrum kaldıkları bir dönemi yaşamışlardır.
Bütün bu olumsuzlukları gidermesi gereken iktidarın gerekli stratejiden, planlamadan ve niyetten yoksun olması milyonlarca öğrencinin eğitimden kopmasına yol açmıştır. Özellikle bu süreçte zaten eşitsiz olan eğitime e, ulaşma olanakları eşitsiz olan, ana dili Türkçe olmayan e, ve göçmen çocuklar ile engelli çocuklarımız iyice bu süreçte e, eşitsiz bir konuma düşürülmüştür. Tam da bu gerekçelerle bütün tedbirler alınarak ve bu tedbirler için gerekli bütçe, kadro ve diğer tüm hazırlıklar yapılarak yüz yüze eğitime bir an önce geçilmesi gerektiğini savunan bir sendika olarak eğitim hakkı mağduriyetinin bugün geldiğimiz noktada yaşam hakkı mağduriyetine dönüşme tehlikesi olduğunu da belirtmek istiyoruz. Sosyal devlet anlayışının hiçbir yükümlülüğünü yerine getirmeyen iktidar, pandemi sürecinin en acil ihtiyaçlarını karşılamaktan da uzaktır. Mücadelemiz aslında öğretmenlik mesleğinin itibarı, statüsü, toplumsal değeri ve daha da önemlisi öğrencilerimizin eğitim hakkı içindir. Eğitimin piyasanın insafına bırakılmaması, kamusal bir hak olduğunun yeniden hatırlanması içindir. Eğitim Sen İzmir e, Şubeleri adına Özcan Çetin, Eğitim Sen beş Nolu Şube Başkanı.
Evet, velilerimiz.
Evet. E, kıymetli basın mensupları, e, Lütfü Hocama ve e, Özcan Hocama çok teşekkür ederim. E, gerçekten e, söylemek istediklerimizi dile getirdiler. Biz Veli-Der, yani Öğrenci Veli Derneği ve veliler olarak iki bin yirmi yılının Eylül ayından bu yana her gün sokaktayız hemen hemen. Ve okulların bir an önce açılması için de bir sürü eylemlikler yaptık. Geçen sene İzmir'de yirmi bir Eylül'de okulların açıldığı gün bir basın açıklamasıyla birlikte e, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine, e, örgütlü olduğumuz ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine, İl Milli Eğitim Müdürlüklerine ve Milli Eğitim Bakanlığı'na birer dilekçe vererek okullarda eğitimin bir an önce e, açılmasını ve eğitimin açılması için de gerekli koşulların sağlanmasını dile getiren taleplerimiz olmuştu. Bu talepleri bir an önce yerine getirin ve okulları açın demiştik. Bu senede bir buçuk ay önce başladığımız ve şu an devam eden her beş günde bir geri sayma e, eylemimiz var bizim Velider olarak. Her beş günün konusu farklı. Geçen otuzuncu günde aşılanmaydı. Bu yirmi beşinci günde örneğin okullarda yeterli bütçenin, e, devlet tarafından okullara yeterli bütçenin ve ek bütçenin sağlanarak e, öğretmen atamalarının yapılması, okullarda da Hem sağlık hem eğitim hem de ek derslikler yapılarak bir an önce eğitime geçilmesiydi. Her beş günde bir farklı bir konu işliyoruz. Biz veliler de bir an önce sağlıklı koşullarda eğitim hakkımızın sağlanmasını istiyoruz. Ülkemiz Meksika'da son Meksika'dan sonra dünyada okulları en uzun süreli kapatan ülke. Pandeminin ülkemizde görüldüğü iki bin yirmi yılından bu yana yaklaşık bir yıl, bir buçuk yıl oldu. Çocuklarımız okullarından ayrı kaldılar. Bazı dönemler okullar açıkmış gibi görünse de bu velilerin isteğine bağlı olduğu için aslında fiilen okullar kapalı kaldı. Ee, Bakanlığın okulların kapalı olduğu dönemde uzaktan eğitim E, E B A, E B A kanalıyla ya da de-, değişik kanallarla uzaktan eğitim denemeleri ise tam bir fiyaskoydu aslında. Zira altı milyon öğren-, altı milyon civarında öğrencimiz cihazlarından ve internetten yoksun durumdaydı. E, dört milyon iki yüz kırk yedi bin çocuğumuz E B A'yı aktif olarak, E B A'yı aktif olarak kullanamadı. Bu durum zaten var olan eğitimdeki eşitsizliği daha da katmerli hale getirdi. Online eğitim olanağına erişebilenlerde de uygulama verimli olmadı. Okulların kapalı olduğu, eğitim öğretim yapılamadığı bu bir buçuk yılı aşkın süreçte en az üç milyon çocuğumuz eğitim hakkından mahrum kalmış ve eğitimden uzaklaşmıştır. Uzaklaşan bu çocuklarımız ya güvencesiz ortamlarda ucuz iş gücü olarak çalıştırıldı. Yani, e, pandemiden dolayı okulları kapattık ama bu çocuklarımızı e, gayri sıhhi koşullardaki merdiven altı tabiri yaptığımız atölyelerde çalışmak zorunda bıraktık. E, ya da tarım alan, tarım alanlarında çalıştırdık. Ya da e, o eğitimden koptular. E, erken, erken yaşta evliliklere, e, evliliklere dönüştü. E, bu pandemi sürecinde özel okullar pandemiyi fırsat, fırsata dönüştürdüler. Özel okulların bazıları okul, okullar kapalı olduğu halde açık, e, açık olarak eğitimlerini sürdürdüler. Yani öğrenciler okullara gittiler, e, şey olarak e, destekleme kursları adı altında ya da fa-, farklı isimlerde çocuklara eğitimini verdiler. Özel okulların bu durumu ekonomisi, ekonomik durumu iyi olan velileri, velileri özel okullara yönlendirdi. Ekonomik durumu çok iyi olmayan ama ekonomik koşullarını zorlayan velileri de özel okullara yönlendir-, yönlendirmiş olduk.
Son, e, şimdi birkaç veri vereceğim e, bu uzaktan eğitimle ilgili. Son üniversite sınavları ve L G S sonuçları salgında derinleşen eşitsizliğin açık kanıtıdır. Örneğin sekizinci sınıf mezunu altı öğrenciden birisi L G S sınavına girmedi, hiç girmedi. L G S iki bin yirmi bir sonuçlarında dört yüz beş yüz puan dilimi iki bin yirmide yüzde yedi nokta yetmiş beş iken iki bin yirmi birde yüzde beş nokta altmış bire geriledi. iki yüz iki yüz doksan dokuz puan dilimi ise iki bin yirmide yüzde elli altı iken iki bin yirmi, iki bin yirmi birde yüzde altmış iki, yüzde altmış iki nokta on yediye yükseldi. Düşük puanlar yükseliyor. Yine pandemi sürecinde eğitimde yaşanan sorunlarla ilgili İstanbul'da son günlerde yapılan bir çalışma var. İstanbul'da yapılan iki bin öğrenci ve bin ebeveyn üzerinde yapılan araştırmada covid on dokuz süreci sürecinde uygulanan uzaktan eğitimle ilgili bazı sorular soruldu. Bu sorularda gün yüzüne çıkan sonuçlar da şu. Araştırma kapsamında görüşleri alınan ilkokul öğrencilerinin yüzde yetmiş üç nokta altısı, lise öğrencilerinin ise yüzde elli dokuz nokta üçü E B A'daki dersleri, e, hiç, e, E B A'daki derslere hiç katılmadığını belirtti. Derslere katılan öğrencilerin ise yüzde yetmiş iki nokta üçü, bu, bu çok ilginçtir, yüzde yetmiş iki nokta üçü E B A'daki derslerin anlaşılır, e, faydalı ve eğlenceli olmadığını söylediler. Söz konusu olan çocuklarımızın geleceğidir. Dolayısıyla ülkemizin geleceğidir. Çocuklarımızın ve ülkemizin yüksek çıkarları için okullarda sağlıklı bir ortamda eğitim yapmanın koşulları hazırlanarak bir an önce yüz yüze eğitime başlanmalıdır. Artık kaybedecek tek bir günümüz bile yok. Eğitimde feda edilecek bir tek çocuğumuz bile yoktur. Aksi takdirde bu günlerin bedelini gelecekte çok ağır öderiz. Öğrenci Veli Derneği İzmir Şubeleri. Yusuf Çakır. Yusuf, Yusuf Çakır.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, İzmir Tabip Odası, Velider İzmir Şubeleri ve Eğitim Sen İzmir Şubelerine teşekkür ediyorum. Kendileri aslında ülkemizde pandemi sürecinde eğitimin geldiği noktayı kendi alanlarından çok iyi özetlediler. Durum gerçekten vahim. Şimdi biliyorsunuz Eğitim hakkı anayasamızda ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış temel bir insan hakkıdır. Dolayısıyla pandemi sürecinde okulların bu şekilde uzun süre kapalı olması e, bir eğitim hakkının ihlali anlamına da gelmektedir. E, devletin pandemi sürecinde e, eğitim hakkına ilişkin yükümlülüklerini yerine getirmemesi ne yazık ki eğitimde yaşadığımız eğitim eşitsizlikleri, eğitimin kalitesi, niteliğiyle ilgili sorunları daha da derinleştirmiştir. Şimdi uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimin alternatifi olarak getirilen uzaktan eğitim sürecine ilişkin verileri tam olarak bilmemekle birlikte Velider'in ve Eğitim Sen'in sunmuş olduğu verilerden yola çıkarak uzaktan eğitim sürecinde milyonlarca çocuk ve genç eğitim hakkından mahrum kalmıştır. Devletin uzaktan eğitim kararı alırken elbette ki yükümlülükleri arasında uzaktan eğitimi mümkün kılar şekilde internet erişimi, çocuklara mobil araçların temini e, gibi yükümlülüklerini de yerine getirmesi gerekiyordu. Ancak ne yazık ki bunların hiçbirini yerine getirmedi. Oysa ki anayasa ve uluslararası sözleşmeler uyarınca da güvenceye alınmış temel bir insan hakkı olan eğitim hakkının herkes için eşit ve parasız olarak sunulması ve tüm yükümlülüklerin sağlanması gerekmektedir. Ee, İzmir Tabip Odası gayet e, verilerle açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü, UNICEF Genel Direktörü, Türkiye Tabipler Birliği e, bilimsel verilerle neden okulların açık kalması ve pandemi sürecinde açık tutulması gerektiğini açıkladılar. Bu nedenle okulların açılması artık bu saatten sonra vaka sayısı, aşılanma oranı gibi koşullara bağlanmamalıdır. Her koşulda okullar açılmalı, gerekli önlemler alınmalı ve açık kalması sağlanmalıdır. Nitekim hepimiz şöyle bir kaygıyı taşıyoruz. Okullar açılsa dahi kısa bir süre içerisinde tekrar kapatılacağı dillendiriliyor, söyleniyor. Biraz da bunun önüne geçmek için e, bu toplantıyı düzenledik. Toplumun her kesimi, öğrenciler, veliler, sağlık örgütleri, hukuk örgütü olarak biz okulların açılması ve açık kalması gerektiğini savunuyoruz. İzmir Barosu olarak yasa gereği temel görevlerimiz arasında insan haklarını savunmak ve korumak da var. İşte bu, bu görevden yola çıkarak eğitim hakkının pandemi gerekçe gösterilerek yok sayılamayacağını, devletin okul ve eğitim kurumlarını yüz yüze açılması için gerekli tüm önlemleri derhal alması gerektiğini, bunun için gerekli hazırlık ve çalışmaları yapmasını, bu alanda söz sahibi eğitim sendikalarını, veli derneklerinin de taleplerini dikkate alması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz.
Eylül ayına sayılı günler kala bu ülkenin çocukları ve gençleri adına herkes için temel bir insan hakkı olan eğitimin parasız, nitelikli, bilimsel yöntemlerle e, korumak için, bu, bu hakkı bu şekilde sunmak için tüm kurumları da birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağlıkla, eğitimle, yaşam hakkıyla ilgili bir işten söz ediyoruz. Ve maalesef e, pandemi yönetimi konusunda sınıfta kalan iktidar burada eğitim hakkının sağlanmasında da sınıfta kalmış durumda. Bu çabamız bir yılları daha heba olmasın diye, bu çabamız e, geleceğe daha umutla, daha sağlıkla bakabilelim diye ve işte bütün paydaşlarını burada karşınızda tuttuk. Aynı şeyi bakanlığın yapabilmesi, aynı şeyi siyasi iradenin yapabilmesi mümkün ve yapması gerekiyor. Bütün paydaşlarıyla beraber oturup yüz yüze eğitimin hangi koşullarda ve nasıl yürütüleceğini ama mutlaka yürütülmesi gerektiğini bir kez daha karar altına alması gerekiyor. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Biz bütün kurumlar konunun takipçisi olacağız. Devam edeceğiz. Birlikte çalışmaya da devam edeceğiz. Ne yapılması gerekiyorsa. Çünkü birlikte mücadele e, başarmanın yoludur diye bakıyoruz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de tekrar e, hem baroya e, teşekkür ediyoruz böyle bir olanak e, verdiği için bize ve basın emekçisi arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür.